Şimdi aranızdan bazıları diyor ki doktorum yeme bizi. Almanya'da yaşıyorsun, fakirim diyorsun ama BMW'ye binebiliyorsun, BMW'ye. Ne iş? Göstereyim size BMW'yi. Bakın, benzin lambası yanmadığı günü hatırlamıyorum. Koklaya koklaya gidiyor. Biri sorduğunda utanıyorum, diyorum ki benzin ağırlık yapıyor, araba fazla yakıyor. O yüzden full doldurmuyorum. Yoksa para var. Ortalık sökük. Bakın, civatalarla tutturmaya çalışıyorum. Bu civata bir gün bir yerime girecek diye korkuyorum. Arabayı aldığımda kolum rahat etsin, felç geçirmesin diye kendim ürettim. Bakın, lüks. Şu vitesin tipine hele bakın. Kaset. Ulan millet CD bırak, Bluetooth'larla şarkı dinliyor. Ben ortalıkta kaset arıyorum. Bakın. Hele şu anahtara ne demeli? Şu anahtara ne demeli? Ulan Tofaş mı BMW mi belli değil. Dilenciye versem dilenci bunu bir yerime, tövbe. Çok zenginim. Çok, baksana, full otomatik kapı kapatma sistemi bile var. <laughs>